Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allah'a ve iman edilecek şeylere iman eden insan mümindir. Çocukluğundan böyle öğrenmiş mümin gelmiştir veya sonradan iman etmiştir, mümin olmuştur. Mümin insan, mümin yaşar, mümin ölür diye umut edilir. Fakat hayatındayken isteyerek, veya düştüğü bir hata nedeniyle insan İslam'ın dışına taşarsa, İslam'dan çıkarsa buna mürtet denir. Eylemin adı da irtidattır. Maazallah. Böyle konuşulması kolay ama afet olduğu zaman çok büyük bir afettir. Mürtet mümin iken imandan Çıkan insan demektir. İrtidat da imanda iken imanın dışına çıkma eyleminin adıdır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.